Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat ayrılan, yapımı kolay olan katmer tarifi hazırlayacağım. Yoğurma kabına altı su bardağı un ekleyelim. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz serpelim. Ortasına çukur açalım. İçerisine bir su bardağı ılık süt ekleyip unları yavaş yavaş çukurun içerisine ekleyip yoğurmaya başlayalım. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş bir buçuk su bardağı ılık su ekleyelim, yoğurmaya devam edelim. Kıvamı hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Bir beş dakika kadar hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Tezgahımıza un serpelim. Hamurumuzu tezgaha alıp yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. altı eşit parçaya bölelim. Sonrasında yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurlarımızı bir kaba alıp üzerine streçle kapatalım. Zamanımız varsa yirmi dakika, yoksa on dakika kadar dinlendirelim. Hamurumuz geceden hazırlayıp sabah da pişirebilirsiniz. Hamurumuz dinlendi. Hamurun üzerine un serpelim. İlk olarak merdane ile, daha sonra oklavayla büyütebileceğimiz kadar büyütelim.
üç yemek kaşığı tereyağını eritelim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. İsterseniz tereyağı kullanmayabilirsiniz. Ben tereyağı kokusunu sevdiğim için kullanıyorum. Açtığımız yufkalarımızın üzerine iki yemek kaşığı yağ dökelim. Kenarlardan kapatır gibi yaparak etrafını yedirelim. Fırça ile de yapabilirsiniz. Uç kısımlarından başlayarak rulo şeklinde saralım. Kendi etrafında dolayarak uç kısmını orta kısmına yerleştirelim. Diğer hamurlara da aynı işlemi uyguluyoruz. Üzeri kurumaması için streç filmle kapatalım. Tüm hamurlar bitti. Hazırladığımız katmerlerimizi un kullanmadan elimizle açalım. Merdane de kullanabilirsiniz.
Merdanenin arka kısmıyla katmerin tam ortasında bir delik oluşturalım. Tavamızı fırça ile yağlayalım. Sıcak tavaya katmerlerimizi koyalım. Alt üst pişirelim. Tüm katmerler bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Katmerlerimiz hazır. İsterseniz sahura, isterseniz kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Katmerlerimiz kat kat oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayınız. Diğer tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.